Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda profesyonel bir şekilde telefondan nasıl video montajlayabileceğimizi, editleyebileceğimizi, birleştirebileceğimizi, kurgulayabileceğimizi hepsini telefondan basit bir şekilde göstereceğim.
I'm the bad guy. I'm the I'm the bad.
Yaptıklarımız hem Android'de hem de e, Apple iOS'ta yani e, var yani uygulama, kullanacağız uygulama. Hem iOS hem Android'de oluyor yani. Videoya geçmeden önce hala değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Discord sunucumuzda gelebilirsiniz. Şimdi şöyle Google Play Store'a girdik. Gördüğünüz gibi V N Editor Maker diye bir e, program var. Bu programı indirmemiz gerekiyor önce. Profesyonel bir program. Yükle dediğimizde yüz megabaytlık bir indirme işlemi gerçekleştirecek. Ondan sonra programımızı açıp işlemlerimizi kullanmaya başlayacağız. Şöyle uygulamamıza ilk girişimizi yaptık. Böyle bir şey geldi. Burayı e, atlıyoruz, skip diyoruz şu sağ üstten. Şimdi gördüğünüz gibi uygulamanın ana sayfasındayız. Buradan ilk yapmamız gereken şu sol altta olan artı butona basmamız gerekiyor. Buradan Story Template Project diyor. New Project'e basıyoruz. İzin ver diyoruz. Buradan dosyalarımıza erişecek. Dosya video seçeceğiz çünkü. Şöyle New Project'e tekrar tıkladım. Gördüğünüz üzere sol üstte üç adet video bulunmakta. Deneme video için üç adet video çektim. Bir de intromuz, outromuz var. Onları da ekleyeceğiz. İlk olarak şu yirmi beş saniyelik videoyu seçiyorum şu şekilde. Buradan seçiyorum bunu. Geriye geldim. Devam et butonuna bastım. Sağ, sağ alttan şu an videomuz yükleniyor. Yeni şeyimiz açılıyor. Bu biraz uzun sürebilir. Yani çalışma sayfamız oluşturuluyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi çalışma alanımız oluştu. Buradan e, videomuzun zaman akışını, videomuzun görebiliyoruz buradan. Ne yaptığımızı, ne ettiğimizi buradan her şeyi görebiliyoruz. Üstte Add Music var. Buradan müzik ekleyebiliyoruz. Subtitle, subtitle'da e, ekrana yazı yazmamıza işe yarıyor. Sticker'da sticker'ı e, boş verin. Niye işte resim ekleyebiliyorsunuz ekstra falan. Gördüğünüz gibi videomuz buraya geldi. En üstten bu arada proje boyutunuzu ayarlamanız gerekiyor. Bunu videonun başında söylemem gerekirdi. Frame rate, ratio yerinden e, şu on altı dokuz yatay videomu, dikey videomu şuradan e, videoların videonuzun boyutunu seçebilirsiniz. YouTube boyutu on altı dokuzdur. on altı dokuz olarak ayarlayın. Şimdi arkadaşlar ben bu videoma intro eklemek istiyorum. Videonun sonuna geldim. Şuradan artı butonuna bastım. Video fotoya bastım. Buradan hemen intromu buldum. Intromu şöyle seçtim sağ üstten. Daha sonra devam et butonuna bastım. Introm geldi. Intromu basılı tutuyorum buradan. Şöyle en başa taşıdım. En başa taşıdım. Şimdi ben e, ana videomdan bir sahne keseceğim. Mesela girişini falan yaptım. E, şöyle split butonuna bastım. Şu alttan gördüğünüz gibi split'e bastım. Videomu ikiye böldü. E, başını şöyle baş tarafa alıyorum. Intromu arasına aldım. Bir de şu artı butona basarak bir tane geçiş efekti uygulayalım.
Zoom efekti nasılmış? Zoom efekti şahane duruyor gördüğünüz gibi, direkt şöyle. E, bir de zoom in, buraya da zoom in uygulayalım. Bu şekilde giriş çıkışlı bir e, şey oldu. İzleyelim şöyle bir. Bu şekilde introm geliyor. Şöyle intromuz geçsin. Şöyle izleyelim. Bu şekilde de videomuza giriş yapıyor. Gayet güzel oldu. Ee, bir de şu oklardan sağda gördüğünüz e, video oynatma tarafının sağ kısmında gördüğünüz şeyler, e, geriye yaptığınız işlemleri geriye alma butonları. Buradan bu butonları kullanarak e, mesela yaptığım işlemi geri aldım. Efekt, ek, efekt ekleme işlemini geri aldım. Şöyle ileri aldığımda da ileri almış oluyoruz. Gayet güzel e, efektler, e, eklentiler mevcut. E, şimdi şöyle mesela videomun arasını kıs keselim. Şöyle videonun arasını kestim. Buraya bir video eklemek istiyorum diyelim. Tekrar artı butona bastım. Benim iki adet e, çekmiş olduğum video daha var. Bunları da şöyle sağ üstten sağ üstten küçük bir daire butonuna bastım. Ekledim. Şöyle iki videom da eklendi gördüğünüz gibi. E, şu videomu taşıyacağım. Ama önce bir ana videomu kesmem gerekiyor. Ana videomun şöyle tam ortasından bir e, aa, kesmiştik zaten, daha doğrusu kestik. Şuradan taşıyalım şöyle. Tam buraya taşıdık basılı tutarak. Bir de buraya da bir geçiş efekti uygulayalım. Geçiş efektleri gerçekten güzelleştiriyor. Şu reverse ekleyelim. Reverse de çok güzelmiş abi. Gördüğünüz gibi. Bir de buraya reverse'ün rotate'ini ekleyelim bir de. Ya geçiş efektleri çok güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel e, videolar çıkartabilirsiniz telefondan. E, böyle bir video oldu. Bir de şuraya da bir geçiş efekti uygulayalım. E, ne uygulayalım? Wipe T nasılmış? Bu da böyle bir şeymiş. Daha efektli bir şey istiyorum ben. Matte kısmından bakalım. Lens nasılmış? Click. Ha, click güzelmiş. Click'i kullanalım. E, videomuz bu şekilde oldu. kırk elli saniye yaptık. E, buradan speed kısmından mesela videomun şu kısmına tıkladım. Speed dedim. E, videomun hızını buradan ayarlayabiliyorum. Buradan aşağı çektim, yavaşladı. Üste çektim mesela, burada direkt hızlandı bu kısım. Daha çok yüzde sekiz yüz speed oldu mesela burası. Gördüğünüz gibi videomun bölümlerini, kısımlarını buradan detaylı bir şekilde hızlandırabiliyorum. Ee, mesela regular kısmına geldim. Buradan regular kısmı da e, videonun tamamen hızlanmasını sağlıyor. Curve kısmı da e, videonun belirli kısımlarının hızlanmasını sağlıyor. Mesela e, burası şöyle yüzde yetmiş hızlansın.
E, şuradan preset'i de şöyle ne yapalım? E, fasting yapalım. Mesela hızlanıp e, normale döndü. Regular kısmı da videonun tamamen hızlanıp hızlanmamasını ayarlıyoruz. Mesela video tamamen sekiz x olsun. Video tamamen e, yani sıfır virgül seksen olsun. Yani sıfır virgül bilmem kaç olsun. Buradan hızını ayarlayabiliyoruz. Mesela bu curve kısmından yapacağım ben. E, Hero time'mış. Nasılmış? Gördüğünüz gibi videonun hızını görüyorsunuz şu an. Bu şekilde bir hızlanma oldu. OK butonuna bastığımda hızlanmam uygulandı. Şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi videomuzda hızlanma etkin oldu. Bu şekilde e, devam ediyor videomuz. Gerçekten e, güzel oldu. Videonun çekimlerini yapar. Zaten çekimlerini iyi yaparsanız e, montajı basit kalıyor. E, geçişleri falan ekliyorsunuz. Olup bitiyor. Şimdi fazla uzatmayacağım. Filtre kısmından da videomuza filtre ekleyebiliyoruz. Instagram filtresi de buradan. Instagram filtresi gibi buradan videomuzun efektini seçip ekleyebiliyoruz. Gayet güzel. Mesela bunu seçtim. Şöyle bir videomuzu izlememiz gerekiyor ama önce. Şöyle şu kısmından bakalım. Filtre dedik. Şu şekilde güzel filtreler bulunmakta. Orijinal dediğimde normal haline dönüyor. Mesela bu efekt güzelmiş. Ee, bunun oranını ayarlayabiliyorum. yüzde kırk yedi olsun. Bunun o şekilde efekti oldu. E, filtresi oldu yani. Filtresi diyelim. Efe-, efekti demeyelim. Şimdi buradan son olarak F X kısmı var. Gördüğünüz gibi F X kısmına bastığımda videomun belirli bir kısmına, e, herhangi bir kısmına, e, F X, e, video efekti uygulayabiliyorum. Zaten aşağıda, e, ön gösterimi, ön izlemini, ön izlemesi var yani. E, mesela şuradan şunu seçtiğimde bu şekilde bir, e, efekt oluyor. Bir izleyelim bir daha. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt oluyor. Efektin süresini hızlandırabiliyoruz. Bu şekilde efekt oluyor. Mesela ben bu efekti şuraya taşıdım diyelim. Şöyle boyutunu, e, uzunluğunu bir buçuk saniye yaptım. İzleyelim bir daha efekti. Şöyle apply dedik. İzleyelim bir daha videomuzu. Bu şekilde bir, e, geçiş gibi bir şey oldu. Gayet güzel. Burada F X'lerden zaten bakabiliyorsunuz. Buradan şimdi benim bir tane dikey videom var. Dikey videomu ekledim. Şuradan sağda böyle şu küçük bir ok var. Şuna tıkladım. E, böyle bir şey oldu. Buradan background'a geldim. Arka planı şu şekilde, mesela videomun arka planını ayarlayabiliyorum. E, buradan gradient ekleyebiliyoruz. Color var. E, isterseniz resim de ekleyebilirsiniz. Blur da ekleyebilirsiniz. Yani videonuzun, e, image kısmından blur ekleyebilirsiniz. Bu şekilde apply dediğimde videomun hem hareketli bir şekilde blurlanıyor arka tarafı. E, daha sonra Crop kısmı zaten videonuzu e, Instagram işte neye göre boyutlandırabiliyorsunuz istediğiniz bunu. E, crop kısmından videonuzun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz ama zaten biz bunun şuradan orijinal kısmından videomuzun boyutunu ayarlamamız gerekiyor daha edite, montaja başlamadan önce. Bunu zaten videonun başında göstermiştim. Mirror kısmı da zaten e, bu mirror kısmı da zaten videonun tersine dönmesini sağlıyor. Bu şekilde tersine dönmesini sağlıyor. Klipte e, ters tam tersine dönmesini sağlıyor. Freeze kısmı da mesela videonun dondurma kısmı. Burayı dondurdunuz mesela, sonra devam etti. E, reverse kısmı da videoyu, videoyu şey yaptı. Tam tersine sardı. Zoom kısmı da videonun e, belirli kısmını zoomlayabiliyorsunuz. Mesela işte bu şekilde de videomuzu montajlayabiliyoruz, editleyebiliyoruz. Forward kısmı da zaten şöyle e, belli bir kısmı videoyu tıkladığımızda forward dediğinde yukarı e, ekstra bir katman ekliyor gibi bir şey. Yani gördüğünüz gibi zaten bunun boyutunu buradan tutup sürükleyip ayarlayabiliyorsunuz. E, daha sonra videoyu hazırladım, bitti. Ne yapacağım? Export, yani videoyu nasıl dışarı aktaracağım diyorsanız şurada export kısmı var. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Export'a tıkladım. Şöyle şu anda e, videonun kalitesini, F P S'ini, e, bitrate'ini, her şeyini bize soruyor. F P S'ini otuz işaretledim. Videonun kalitesi benim bin seksen piksel. E, bitrate'i high yaparsanız daha uzun sürer render'ı. Şöyle tam şurada tutacağım. Bitrate'i dokuz me-, megapiksel tuttum. dokuz yapalım şöyle. E, save and don't remit again de bir daha bana bunu sorma diyor. Hayır, ben bunu sorsun bana. Şöyle tik işaretledim. Şu anda videonun başlığını soruyor. Buradan pencere indirdiğimde bize videonun kaydedildiğini söylüyor. Videomuzun ismini soruyor. Deneme diye yazalım. Deneme. Zaten aşağıda görüyorsunuz. Exporting yüzde otuz yedi diyor. E, açıklamasında deneme yazalım. E, video şu anda renderlanıyor. Video renderladıktan sonra, e, videoya devam ederiz. Şimdi buraları hızlandırıyorum. Bu arada arkadaşlar bitrate'i ne kadar yüksek tutarsanız, F P S'i ne kadar yüksek tutarsanız render süresi o kadar uzun olur ama videonuzda kaliteli çıktı alınır. Yani, e, bitrate'i dediğim gibi normal veya birazcık daha düşürebilirsiniz. F P S'i otuzda tutun, zaten normal F-, video değerleri otuz F P S'tir. Video kalitesini de bin seksen p mi yedi yüz yirmi p mi o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt hızlandı, exporting kısmı yüzde seksen bire geldi. Şimdi birazdan, e, export kısmı bitecek. Gördüğünüz gibi, e, oldu bitti diyor. Tamam dedik. Save to album dediğimizde galeriye kaydediyor. Şöyle geriye gelelim. Buradan beş yıldız vermemizi istedi. Verebilirsiniz siz. E, save to album diyoruz. Burada dıcıma kaydedildi diyor. Yani videoların bulunduğu kısma kaydedildi diyor.
Ee, bu şekilde videomuz editlendi, kayıt edildi, montajlandı. Telefondan gerçekten güzel editler, montajlar yapabilirsiniz. Videolarınızı editleyebilirsiniz bilgisayarınız yoksa. Eğer bilgisayarınıza erişemiyorsanız falan video, videonuzu editleyip montajlayıp kaydedebilirsiniz. Ve YouTube'a da yükleyebilirsiniz istediğiniz yerlere falan, TikTok'a falan filan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomda telefondan nasıl profesyonel bir şekilde edit, montaj yapılır bunu gösterdim. Eğer video işinize yaradıysa beğendiyseniz abone olup videoyu beğenip yorumlarda sorularınızı veya e, teşekkürünüzü falan yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Önceki videolarımı da göz atabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Fun. I really couldn't care less, and you can give them my best, but just no.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.